Selam sevgili takipçilerim, Amerika'da bir Türk kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine muhteşem menekşelerimle beraber çok güzel bir kür hazırladım. Şimdi çok basit bir şekilde onu uygulayacağız çiçeklerimize. Ondan önce bir önceki yaptığım, geçen hafta yani 5-6 gün önce yaptığım kürde çiçeklerimin tomurcuklandığını, bir anda hepsinin yapraklarının çoğaldığını, büyüdüğünü bunları size anlatmıştım. Ve ondan sonra bir haftadan sonra ne kadar geliştiğini, hatta bunu daha güzel anlamak için bir önceki videoyu izledikten sonra bunu izlerseniz arada nasıl bir fark var onu göreceksiniz. Gerçekten tomurcuk halindeydi çiçeklerim. O kürü yaptıktan sonra hepsi küçük küçük tomurcuklar vardı. Bir anda patladı. Çiçek yağmuruna tutuldular demiştim. Gerçekten şimdi sonuçlarını göstereceğim. Bunu bir hafta önce yapmıştık. Şimdi farklı bir yöntem göstereceğim. Ve evde hiç açmayan çiçekleriniz varsa da bu benimki gibi patlayacak, bir anda coşacak, çiçekleri çoğalacak. Şuna bakar mısınız? Artık devasa bir büyüklüğe ulaştı. Bu standlarıma da sığmıyor. Şöyle bakar mısınız? Yarım metreden çok bir genişliği var. Çiçekleri bu hiç çiçek vermeye doymayan bir menekşem. Hep söylüyorum. Çok seviyorum bunu. En büyük menekşelerimden bir tanesi. Yaş olarak da en büyük menekşelerimden. Devamlı alt yapraklarından azaltım yaptığım halde coşuyor. Artık saksılar görünmüyor çiçeklerimden. Öyle söyleyebilirim. Saksıları yok gibi. Yine aynı şekilde şöyle hepsini göstereceğim. Birkaç tanesini standtan aldım buraya. Bakın bu da aynı şekilde. Bu da o kadar çok yaprak verdi ki artık bu da saksısına sığmıyor. Saksılar artık altlarında kaybolmaya başladı. Bu halde de saksı değiştiremem. Çünkü kendilerini tamamıyla gelişmeye, çiçek açmaya, coşmaya veren çiçeklerinizi ellemeyeceksiniz. Eğer saksılarını bu şekildeyken saksısı küçüldü, ben değiştireyim, işte bu saksı buna yetmiyor derseniz o çiçek ölür. Şu anda kendini tamamıyla çiçek vermeye, yapraklarını çoğaltmaya vermiş. Neden? Çünkü toprak çok fazla olduğu zaman çiçekler, menekşeler gücünü tamamıyla toprağa veriyor. Ama toprağa az, saksılar hep diyoruz ya, menekşelerin saksıları çok büyük olmasın. Bu sefer gücünü toprağa değil de çiçeğe veriyor. Yaprak açmaya veriyor, çiçek açmaya veriyor ve bu şekilde büyüyorlar. Ama siz derseniz ki ben saksısını hemen değiştireyim, o zaman o çiçekten hiçbir fayda görmezsiniz ve hemen ölür. Yine bir örnek olarak bunu göstereyim. Bunun saksısı küçük, bakın. Bu yavru bir menekşem. Geliştikten sonra bunu almıştım. Fitilli sulama yapıyorum bütün çiçeklerime, yine bahsetmiştim. Küçücük bir menekşeydi. Ve şu büyüklüğe bakar mısınız? Artık saksıdan o kadar çok fazla dışarı taştı ki şöyle göstereceğim. Şuradan bakınca saksı görüyor musunuz? Sadece şu kenarlarını birazcık görüyorsunuz şöyle çevirdiğim zaman.
Artık saksısına kesinlikle sığmıyor. Bunun haricinde sadece bunlar mı arkadaşlar? Bütün menekşelerim aynı şekilde. Çünkü doğru bakımları yaptığınız zaman, bu geçen gösterdiğimde yaparken bunda tomurcuk yoktu. Son yaptığım kürden sonra bunda da tomurcuk bu sabah gördüm. Bakın şurada tomurcuklarını görüyorsunuz. Çok güzel, beyaz mı açacak, karışık mı açacak? Birkaç güne kadar belli olur. Yani tomurcuk vermeyen bir tane bile çiçeğim artık yok. Hepsi coştu tamamen. Şöyle göstereceğim de masaya bile sığmıyorlar artık. Hele şuna bakar mısınız? Şunun güzelliğine. Bu da yeni yeni ortasından tomurcuk vermeye başladı. Bu da son yaptığım kürden sonra bunda da çiçek yoktu. Bunlar daha küçük çünkü. Bu da çok güzel. Bu gül şeklinde açıyor. Böyle tombul tombul gülleri var böyle. Çok güzel olacak. Onun haricinde hangi birini göstereyim arkadaşlar? Her tarafım dolu. Şu mor açıyor ve ben bunu çok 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 seviyorum bunun renklerini. Böyle tam mor açıyor. Bu da bir yavru menekşe gördüğünüz gibi. Bunun da saksısı arkadan görebilirsiniz. Ama böyle çevirdiğiniz zaman ne kadar saksısının küçüldüğünü fark edebilirsiniz. Sonra yine göstereyim birkaç tane daha, hemen ne yapacağımıza geçeceğim. Bakın bu da aynı şekilde. Bu da çok büyüdü. Yine ortadan çiçek açmaya başladı. Tomurcuklar patladı. Bu da mor açacak. Bunu da çok seviyorum. Şöyle göstereyim. Hepsini çok seviyorum da mor nedense menekşeye çok yakışıyor. Hangi birini göstereyim arkadaşlar? Her tarafta dolu. Bunlar standtan buraya alamadıklarımın bazıları. Her taraf dolu yani. Keşke diyorum böyle yakında olsanız da hepinize hediye edebilsem. Şurada bir tane var. Bu çok fazla çiçek yaprak verdi. Şu anda tomurcuk verdi ama şu alt yapraklarını kesinlikle budama yapmak gerekiyor. Şu küçükleri gelişimi için budamam gerekiyor. Ve bunları toprağa ektiğiniz zaman ya da suda beklettiğiniz zaman çok hızlı bir şekilde köklenip yavru verecek. Çünkü genç yapraklar çok daha gelişime açık. Peki arkadaşlar, bu çiçeklerimi gösterdikten sonra şimdi bugün ne yapacağız? Çok basit bir şekilde bir kür yapacağız ve çiçeklerimiz, eğer evinizde sizin açmayan çiçekleriniz varsa ya da coşmayan çiçekleriniz varsa önce bir önceki kürümü uygulayın. Sonra hala açmadıysa da bunu mutlaka uygulayın. Bir tane limonumuzu alıyoruz. Bu limonun iç soyacağız dış kabuğunu ama içine değdirmeyeceğiz. Asidine kadar inmeden sadece şu dış kabuğunu soyacağız. Şöyle çok fazla bastırıp içindeki şeyini almayacağız. Asitine, suyuna dokunmayacağız. Sadece dış kabuklarını. Bu arada hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Limonumu soyarken teşekkür etmeden geçemeyeceğim. Çünkü takipçi sayımız 100 bin plaketimiz geldikten sonra da çok hızlı ilerliyor. Şu an 150 bini de geçtik. Hepinizden Allah razı olsun. İlgi alakanıza çok teşekkür ediyorum. Çok kısa bir sürede bayağı bir yol aldık diyebilirim sizlerle beraber. Bu şekilde sadece dış kabuğunu soyuyoruz.
Bakın hiç içine değdirmeden, içine suyuna değmeden dış kabuklarını soyduk. Şimdi onları küçük küçük doğrayacağız. Bunu mutlaka uygulayın. Bunu bütün çiçeklerinize uygulayabilirsiniz. Yılbaşı çiçeklerine, kalanşolara, hepsine uygulayabilirsiniz. Menekşelere, büyük yapraklı saksı çiçeklerinize hepsini uygulayın. Hepsine uygulayın. Şöyle küçük küçük doğruyorum. Evinizde bunlar bedava. Şu anki şu pahalılıkta sakın vitamine para vermeyin. Sakın kürlere para vermeyin. Dünyanın parası, çok pahalı satıyorlar. Hepsi de zararlı. Hazır olanların inanın kimyasallar var içerisinde. Bir anda çiçeğe faydası var gibi gözüküyor ama ilerleyen zamanlar için uzun zamanda çok zarar veriyor. Hiç tavsiye etmiyorum. Basit, bedava kürlerle çiçeklerinizi coşturun. Bu şekilde bakın. Limonun sadece dış kabuğu küçücük küçücük doğradık. Bunu nasıl uyguluyoruz? Hemen bir tane saksımızı alalım. Şöyle alt taraftan toprağa görünen bir saksımız olsun. Ben hepsine uyguladım. Bunu size göstereceğim. Şöyle toprağının bir yanını birazcık açıyoruz. Şöyle herhangi bir şeyle beraber. Şimdi kamerada gözüksün istiyorum. Şöyle yani sadece bunu toprağa koyduğunuz zaman üstünün kapalı olmasından emin olun. Yani toprağına şöyle parmağınızla batırın, üzerini kapatın. Her saksınıza 2-3 parça, saksının büyüklüğüne göre 4 parça koyabilirsiniz. Şöyle toprağın üzerine tamamıyla kapatıyorsunuz. Yani gözükmeyecek. İçerisine yine batırıyorum. Neden? Eğer yüzde kalırsa, en üstünde kalırsa küf yapabilir. Çünkü açıkta kalıyor ister istemez. Ama toprağın içerisine gömeceksiniz ki hem faydası olsun hem bir şekilde küflenmesin diye. Yani suladıkça onun faydasını, çiçeklerinizde tomurcuk yoksa böyle pıtır pıtır çiçek açtığını, tomurcuklandığını ve bir anda çiçek açtığını göreceksiniz. Bu şekilde bunu bütün saksılarınıza uyguluyorsunuz. Sadece bir limonun kabukları. Sonuçlarını ben zaten size burada gösteriyorum. Uyguladığım kürleri sırasıyla takip edin. Bir öncekini uygulayın, sonra bunu uygulayın ya da sadece bununla başlayın ve çiçeklerinizdeki farkı görünce bana teşekkür edeceksiniz. Uyguladıktan sonra hepinizin mesajlarını bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.